Herkese merhaba arkadaşlar. Master Silah kanalına hoş geldiniz. Yine bir atış alıştırması. Yukarıda üç tane daire, aşağıda üç tane daire, daha sonra iki tane dikdörtgen. Ne diyelim bu atış alıştırmasının adına? Dot bulmaca, nok- nokta bulmaca ve ee, odaklanma. Evet, öyle diyelim. Öyle diyelim. Nokta bulma ve odaklanma atış alıştırması. Şöyle bir göstereyim. Bu arada bu evet, target'ın çıktısını T R bir Tactical'ın web sitesinden aldım arkadaşlar. Orada birkaç tane atış alıştırmaları hem nasıl yapıldığına dair T R bir Tactical'ın eğer e, YouTube kanalını takip etmiyorsanız T R bir Tactical Google'da arayıp T R bir Tactical diye onların web sitelerinden bulup bu tür e, hedeflerin P D F'lerini yükleyebilirsiniz. Printer'dan çıktısını alabilirsiniz. Ne diyeyim, şöyle biraz da bir manzara göstereyim arkadaşlar. Atışa başlamadan önce harika bir hava var bugün. Harika bir hava var. Böyle. Şimdi ne diyeyim? Ben silahı doldurayım. Şarjörü, şarjörleri doldurayım. Kameraları ayarlayayım. Tekrar geleyim. Umarım video hoşunuza gider arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler. Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Dediğim gibi ne diyelim bu alıştırmanın adına? Ee, nokta bulma ve odaklanma atış alıştırması. Sig Sauer X Macro. Şu an dolu değil bu. Şarjörleri doldurdum, hazır. Bununla bu alıştırmayı yapmak istiyorum. Neden? Bir önceki birkaç alıştırma, atış alıştırması yapmayı denedim. Sig Sauer e, P üç yüz altmış beş X Macro ile harika bir silah arkadaşlar. Harika bir silah. Benim en büyük sorunum yeşil noktaya bulmakta oldu. Çekip yeşil noktayı tam bulamadım. Birkaç defa kaçırdım. Tam göremedim yeşil noktayı. O yüzden böyle bir video çekmeye karar verdim. Bu alıştırmada ne derler? Ee, Red Dot nokta bulma ya yardımcı olan, yardım eden bir atış alıştırması. O yüzden bu alıştırmayı yapmak istedim. Ne diyeyim? Çok konuşmayalım. Kaç tane ben kuru tetik düşüreyim. Ondan sonra bu alıştırmaya geçelim.
Yine hafiften zorlanıyorum da ne yapalım, yapacak bir şey yok. Bu arada şey yapayım. Ee, ben çok konuştum yine. Atış alıştırması nasıl yapılıyor? Hiç onlar, hiç onlardan bahsetmedim ama <laughs> atarken bahsedeyim. İlk yukarıdaki üç tane daire arkadaşlar. Gizli taşımadan ne diyeyim yüzde seksen, yüzde yirmi. İkinci yüzde doksan, yüzde on. Üçüncü de yüzde doksan beş, yüzde beş. Bu yüzdeler ne oluyor? Silahı kılıftan, gizli taşımadan, iç kılıftan çekme hızınız, ilk hızınız ne kadar hızlı çekiyorsun onu yüzde seksenlere getirmeye çalışıp hızlı bir şekilde çekip son yüzde yirmiyi hedefe, Red dot'la ya da green dot'la hedefe bulup tetiği basmada harcıyorsunuz. Yani hızlı bir şekilde çekip, olabildiği kadar hızlı bir şekilde çekip sonra hedefe doğru gelirken yavaşlayıp red dot'ı, hedefi ya da yeşil dot'ı görüp tetiğe asılmak. Bu tür alıştırmaları eğer bir timer yardımıyla yaparsanız çok çok daha iyi olur arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi ilk önce yavaş başlıyorsun. Yavaş gidiyorsun. Daha sonra hızlanarak devam ediyorsun bir sonraki dairelerde. Deneyelim ve görelim. Harika bir silah diyorum da sürgüsü acayip sert arkadaşlar. Acayip sert bir sürgüsü var. Deneyelim. Dediğim gibi çekebildiğim kadar hızlı çekip hedefe yaklaşırken yavaşlayıp hedefi, kırmızı noktayı ya da yeşil noktayı görüp tetiğin boşluğunu alıp tetiğe asılmak. Bakalım. Niye çok aşağıya attık? Bir daha. Bu arada zaman üç yetmiş altı. dört yirmi üç. Bayağı yavaş gidiyoruz. iki seksen iki.
iki seksen beş, iki doksan iki. Başlangıç zamanımız iki seksen, iki doksan. Şimdi bir sonraki ortadaki daireye geçiyorum. Orada nişan alman biraz daha arttırman gerekiyor. Yani yüzde doksan, yüzde on gibi bölüyorsun. Çekerken yine hızlı. Bir sonraki nişan alma biraz hızlandırmaya çalışıyorsun. Deneyelim. iki seksenin altına düşmek lazım. Bakalım becerebilecek miyiz? iki yetmiş sekiz oldu. Bu hızla gitmeye devam edelim. iki kırk altı oldu. Aynı şekilde devam edelim. Bunda yine iki doksan üç oldu. Zorlandık biraz. Yeşil noktayı görmekte. Son bir kez daha. iki yirmi yedi. Şimdi üçüncü daireye geçeceğim arkadaşlar. Bu son yaptığım iyi oldu. Hedefimiz iki yirminin altında. Olabilirse iki saniyenin altına inmekte. Bakalım becerebilecek miyiz? iki otuz bir oldu. Bundan biraz daha hızlı gitmek lazım. Deneyelim.
iki on sekiz. Dediğim gibi üçüncü dairede hedef iki saniyeye altına inebilmekte. Ya da en azından iki onun altına inebilmekte. Bir daha deneyelim. bir doksan sekiz. Ama vurduk mu vurmadık mı tam emin değilim buna. <laughs> Diğer kameradan göreceğim. Son bir kez daha yapıyorum arkadaşlar bunu. bir doksan sekiz. Vurduysak iyi. Ah, çok aşağı gitti. Yine bir doksan sekiz. Ama aşağıya kaçırdık. Şimdi arkadaşlar ortadaki dairelere geçeceğim. Bundaki hedef buna bu şekilde başlayabilirsiniz. Alçak tutuş olabilir, yüksek tutuş olabilir. Fark etmez. Hedef arka arkaya üç tane sıkıp üçünü de dairenin içinde tutabilmekte. Tabii ilk dairede olabildiği kadar yavaş atacağız. Yani aradaki split ne diyeyim bir saniye olabilir arkadaşlar. Aradaki split bir saniye olabilir. Hiç acele etmeye gerek yok. O şekilde ortadaki dairelerin ilkine başlayacağız. Bakalım nasıl olacak. üç atışı da. Tabii kaç tane mermi kaldı bilmiyorum da. Deneyelim. dört otuz bir başlangıç süremiz. Şarjörü dolduralım. dört otuz bir başlangıç süremiz. Şimdi hafiften hızlanmaya çalışacağım. Aynı, e, daireye üç tane daha atalım. Baştan.
üç on yedi. Biraz hızlandık. Şimdi ortadaki daireye geçebiliriz. Hedef süremiz üç saniyenin altına inmekte. Yine aynı şekilde alçak tuş, tuştan başlayıp ortadaki daireye üç atış, hedef süre üç saniyenin altına inebilmekte. Deneyelim. iki seksen sekiz. İyi oldu bu hız. Üçü de hedefte. Bir tur daha. iki otuz sekiz. Bu da fena olmadı arkadaşlar. Dediğim gibi her dairede biraz daha hızımızı artırarak gitmeye çalışıyoruz. Üçüncü dairedeyim. Aynı şekilde hedef sürem iki otuzun altına inebilmekte. Mümkünse iki saniyenin altına inebilmekte. Bu ne demek oluyor? Bayağı bir hızlı atmak gerekecek. Bakalım becerebilecek miyiz? Bu arada bundaki splitlerim neydi? İlk atışım bir on sekiz, ondan sonra elli dört, altmış altı. Splitleri ellinin altında getirmek, getirmeye çalışacağız. Bakalım becerebilecek miyiz? Baştan. iki elli oldu. İlk atış bir kırk beş, daha sonra kırk dokuz, elli altı splitler. Toplam süre iki elli. iki elli altı mıydı? iki elli. Toplam süre iki elli. Biraz daha hızımızı arttırmayı deneyelim. iki elli altı oldu yine. Splitler yine sıfır kırk dokuz, sıfır altmış sekiz. İlk spliti de ondan sonra yavaşlıyoruz. Kaç tane mermi kaldı bilmiyorum. Bir daha deneyelim. bir seksen yedi.
Bu fena olmadı arkadaşlar. Evet. Ee, ilk atışım sıfır doksan dört, split nokta kırk nokta elli üç. Bunu biraz daha aşağı çekebilirsek bu splitleri daha iyi olacak. Şimdi ben şarjörleri doldurup alttaki karelere şu ana kadar öğrendiklerimi yapmayı deneyeceğim. Bakalım becerebilecek miyiz? Şarjörleri doldurup geliyorum. Şarjörü doldurdum. İki şarjörüm var. on beş mermi var içinde. İlk dikdörtgene üç deneme yapacağım. Daha sonra diğer dikdörtgen, ona da bir üç deneme yapalım. Bakalım nasıl olacak. İlk dikdörtgende şu ana kadar öğrendiklerim. Silahı çekip yüzde seksen yüzde yirmi. Bu biraz değişebilir burada. Olabildiği kadar hızlı çekip son, ee, ne derler, yeşil noktayı ve kırmızı noktayı, hedefi görüp tetiğe basmak. Arkasından yine hızlı olmadan toplam beş atış yapıp beş atışı da dikdörtgenin içinde toplamaya çalışmakta gibi. İlk yavaş başlıyorum. Bir hedef zamanı belirlemek için. Ondan sonra o hedef zamanı belir-, e, daha iyi geliştirmek için, azaltmak için çalışmaya devam edeceğiz. Bakalım ilk zamanımız nasıl olacak? dört otuz sekiz. dört otuz sekiz başlangıç zamanımız arkadaşlar. Şimdiki hedefimiz dört otuz sekizin, dört otuzun altına inebilmekte. Deneyelim, görelim. dört sıfır bir. dört sıfır bir oldu. Üçüncü deneme. Hedefimiz dört saniyenin altına inebilmekte. Bakalım. Biraz fazla hızlı gittik. iki seksen dört oldu. Orada bitmedi mi? üç tane yaptık. Bir tane eksik attık. dört tane atmıştık. Bitirelim onu. Ya da ben fazla mı koydum, ne yaptım? Her neyse.
iki seksen dörttü. Şimdiki hedefimiz bir sonraki dikdörtgen, dikte, dikdörtgende iki seksen dördün altına inebilmekte arkadaşlar. Bakalım, deneyelim. Becerebilecek miyiz? iki doksan beş. Sıkımız yok ama. Bakalım bunda splitlerim nasıl oldu? İlk atışım bir yetmiş üçmüş. Ondan sonra otuz üç nokta otuz bir. Ondan sonra nokta yirmi yedi. Bunları hafif çok aşağı çekebilirsek otuzun altına bakalım. Deneyelim. iki doksan beş. Bunda ilk çekiş, ilk atış bir altmış dokuz. Bir sonraki sıfır nokta otuz dört, sıfır nokta yirmi dokuz, sıfır nokta otuz. Bu sıfır otuz dördü ve çekişi biraz daha hızlandırabilirsek çok çok daha iyi olacak. Neydi zaman? iki doksan beş. Deneyelim. Niye göremedim bu sefer? İşte. Bu yüzden alıştırmayı yapıyorum arkadaşlar. Yine göremedim. Alıştırmayı yapmamızın nedeni bu. Tekrar. iki seksen iki. iki seksen iki. İlk atış bir altmış bir. İlk split nokta otuz dört nokta otuz nokta yirmi sekiz. Niye bu splitleri otuzun altına alıp ilk çekişi de biraz hızlandırabilirsek çok çok daha iyi olacak. Ben çalışmaya devam edeyim arkadaşlar. Çünkü çalışma yapmamın nedeni yeşil noktayı ilk çekişte bulmada bazen zorlanmam. O yüzden böyle bir alıştırma yapmak istedim. İyi gidiyorduk ama sonda yine aynı şey oldu. O yüzden alıştırma yapmaya devam. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Esenlikler.
Two four four. Two one six. Two ten. Two oh five. One seven nine. One nine three. One six four. One seven six. One six eight. Two eight five. Two one five. One seven zero. Two miss.
two nine six, first shot one seven one, split point two three four, point three zero, point two nine. three fifteen, first shot two twenty, split twenty point two, point two seven, point two three, point one nine. two seven three. First shot one point six one, splits point two eight, point two seven, point two seven. This split, I like it. Touches, touches, touches. two five four. First shot one point five one, splits two point two point, uh, point two seven, point two four, point two five. I like it. Total two five four. Right. two five four.